Zengi lideri 12. ve 13. yüzyıllarda Mezopotamya ve Suriye'de hüküm süren Türk devletinin kurucusu ve ilk hükümdarı olan Imadeddin Zengi'dir. Imadeddin Zengi 1085 yılında Musul'da doğdu. Babası Aksungur, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun Musul Atabeyi idi. Imadeddin Zengi genç yaşta babasının yanında askeri ve siyasi faaliyetlere katıldı. 1127 yılında Büyük Selçuklu Sultanı Mahmud onu Musul ve Halep Atabeyi olarak atadı. Imadeddin Zengi, Haçlılara karşı mücadele etti. 1144 yılında Urfa'yı fethetti ve Urfa Kontluğu'na son verdi. Bu zafer, Haçlılara karşı kazanılan ilk büyük başarıydı. Bu başarı Avrupa'da ikinci bir Haçlı Seferi düzenlenmesine neden oldu. Imadeddin Zengi, Haçlılarla savaşırken 1146 yılında bir suikast sonucu öldürüldü. Imadeddin Zengi'nin ölümünden sonra devleti, oğulları Nureddin Mahmud Zengi ve Seyfeddin Gazi arasında bölündü. Nureddin Mahmud Zengi, babasının başlattığı Haçlılarla mücadeleyi devam ettirdi. Şam'ı fethetti, Kudüs Krallığı ile savaştı, Mısır'daki Fatımiler ile ittifak kurdu. Nureddin Mahmud Zengi, 1174 yılında Şam'da öldü. Nureddin Mahmud Zengi'nin ölümünden sonra devleti yeğeni Selahaddin Eyyubi devraldı. Selahaddin Eyyubi, Haçlılara karşı büyük zaferler kazandı. 1187 yılında Hıttin Savaşı'nda Haçlı ordusunu yok etti ve Kudüs'ü fethetti. Selahaddin Eyyubi 1193 yılında öldü. Selahaddin Eyyubi'nin ölümünden sonra devleti oğulları arasında paylaşıldı. Zengi Devleti 13. yüzyılda Moğolların istilası ve Memlüklerin yükselişiyle sona erdi.